Değerli izleyiciler, bu büyük dava erini, yani Mehmet Doğan'ı, bıraktığı eserleri, geleceğe nasıl taşıyacağımızı, davasında çektiği çileleri çok önemli bir isimle Akit TV Haber Koordinatörü Muharrem Coşkun'la değerlendireceğiz. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Gerçekten büyük bir dava eriydi, dava adamıydı. Çalıştığı gazeteler, yapmış olduğu hizmetler, çıkardığı kitaplar ciddi anlamda geleceğe de ışık tutan bir isimdi. Mehmet Doğan sizce kimdir? <clears throat>
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu arada Mehmet Doğan abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten ona çok şey borçluyuz. Neden çok şey borçluyuz? Çünkü Türkiye'de yaşayan aydınlar, münevverler şunu çok iyi bilirler ki aslında son 200 yıldır biz <clears throat> bir mücadele veriyoruz. Varlık yokluk mücadelesi. Evet. Bu hem bu jeopolitik noktada fiziki olarak var olma mücadelesi hem de fikri medeniyet ve inanç noktasında kendi medeniyetimizi ayakta tutma, kendi kültürümüzü yaşatma ve kendi değerlerimize sahip çıkma mücadelesi. Son 200 yıldır özellikle Tanzimat'la birlikte <clears throat> ivme kazanan batılılaşma ki Mehmet Doğan abi ona batılılaşma ihaneti diyordu. İhaneti adını vermişti.
Evet, kitabın ismi.
Bakın 1975 yılında kaleme aldığı Batılılaşma İhaneti eserini ben buradan bütün gençlerimize özellikle tavsiye ediyorum, okumamış olanlara. Ve Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'e de, Milli Eğitim Bakanlığı'na da buradan bu vesileyle çağrıda bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Mutlaka bu kitap Batılılaşma İhaneti okullarda seçmeli diye derken tavsiye edilen biliyorsunuz kitaplar arasına mutlaka konulmalı ve gençlerimiz bunu tanımalı.
Kitaplar arasında.
Mehmet Doğan abi burada işte farkını ortaya koyuyordu. Neyi ortaya koyuyordu? Türkiye'nin ve bu milletin nasıl ihanete uğradığını, yani üç kıtaya hükmeden, adaletle hükmeden, gittiği yerlere adalet, sevgi ve insanlığı götüren, hizmeti götüren ve çekildikleri yerlerde de zulmün baş gösterdiği bu milletin nasıl bir ihanetle karşı karşıya, hem içimizden hem dışımızdan nasıl bir ihanete uğradığını çok güzel anlatmıştı.
Dışarıdan da.
Bence o kitabı okuduğumuz zaman Mehmet Doğan'ın anlatımını bir kez daha gördüğümüz zaman bugün yaşanan Gazze soykırımının da nasıl gerçekleştiğini aslında ve neden Müslümanların bu kadar aciz kaldığını çok iyi anlıyoruz.
Hı hı. Aslında kültür asimilasyonunun tanımını o kitapta buluyoruz, değil mi?
Yani asimilasyon zaten bu ihanetin merkezinde var.
Ve mesela şimdi masamda Mehmet Doğan'ın geçen yaz çıkan bir sene önce, burada hemen de kendisini rahmetle analım. Bakın biliyorsunuz bizim kurumumuz yandı geçen sene.
Allah rahmet eylesin. Evet, bir yangınımız vardı.
Ve ben bu kitap çıkınca şöyle göstereyim, 1932 Dini İnkılap Yılı der Mehmet Doğan.
Hı hı.
Bu kitap çıkınca kendisiyle yıllardır tanışıyordum, abimdi kendisi. İstanbul'a gelince mutlaka haberleşirdik. Bana gönderdiğinde
Evet.
ciddi titiz bir çalışma, batılılaşma ihanetinin aslında devamı mahiyetinde bir çalışma.
Hı hı.
Ve bizim kurum yandığında benim bakın kütüphanem vardı odamda, Akit Medya grubunda.
Hı hı. Biliyorum.
Pek çok kitap vardı, çok sayıda kitap vardı. Benim ilk kurtarmak istediğim ve mutlaka kurtarmam gerektiğini, yangından kurtarmak gerektiğini, hani yangında kurtarılacak ilk 1, 2, 3 derecede önemli objeler, dokümanlar ya da malzemeler vardır.
Kitaplardan değil mi? Değil mi? Hı hı.
Ben bunu ilk kurtarılacaklardan saymıştım. Bazı yerleri bakın hala islidir, şöyle daha görebilir izleyiciler.
Hala iz var, evet.
Bakın is vardır kitabın bu sayfalarında.
Evet. Evet.
İlk kurtarılacaklar arasına aldım Mehmet Doğan'ın kitabını. Onun bence bütün kitapları bunu hak ediyordu.
Doğru.
Ve bugün tekrar bir kez daha altını çizerek bazı noktaları okudum.
Değil mi?
<clears throat> Yine şuradan geleceğim. Mehmet Doğan sadece bakın <clears throat> hiçbir zaman yeteneğini, yazarlığını, birikimini, şöhretini Ankara gibi bürokrasinin ve kadrolaşmanın, tırnak içinde yalakalığın, değil mi, köşe kapmacanın olduğu bir şehirde kendini hiçbir zaman buna kaptırmadı.
Ağır atmosferinde, evet. Çok.
Ve hep o sufi dervişhane yönünü tuttu ve medeni, mesafeli çıkarcılığa, şöhrete kendini koyvermedi. Bu çok önemli bir şey.
Hedefinden kopmayan bir insan.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı mesajında diyor ya, dünkü açıkladığı taziye mesajında, yani yaşadığımız çağın en önemli münevverlerindendi.
Taze mesaj, evet. Değil mi?
Münevver ifadesi bence çok yerine oturuyor. Yani bizim, çünkü Mehmet Doğan, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu bildiği için o ifadeyi kullanmış. İyi de yapmış çünkü sonradan bir aydın ifadesi çıkardı. Mehmet Doğan'ın zaten bakın bu kitabı ve batılılaşma ihaneti dahil ve Türkçe hassasiyeti, zaten büyük kamus, Türkçe kamus sözlüğü de yazdı kendileri.
Hı hı. Büyük kamus.
Türkçenin o saflığının, temizliğinin, bize ait otantik kelimelerin mutlaka kullanılmaya ve korunmaya gerek duyduğunu vurguluyordu.
Bir milletin kamusu namusudur.
Evet. <clears throat> Yani bu anlamda Mehmet Doğan'ı sadece bir Türkçeci, bir edebiyatçı olarak görmemek lazım. O <clears throat> aynı zamanda iyi bir aydın, iyi bir sivil toplum kuruluşu örgütleyicisi. Bakın Yazarlar Birliği'ni kurdu.
Kurdu, evet.
Ve bu Yazarlar Birliği'nin binlerce üyesi var. Buradan binlerce yeni yazarlar çıktı. Onlara öncülük etti. Ödül programlara düzenledi. Mesela benim masamda da evet, Türkiye Yazarlar Birliği'nin bakın her yıl düzenlediği yılı <clears throat> sanat, belgesel, kitap, araştırma, şiir, roman gibi alanlarda hem gençlere hem de akademisyenleri cesaretlendirici, onları mükafatlandıran sayılı ödüllerden birini Yazarlar Birliği olarak kendileri başlatmıştı.
Necip Fazıl. Hı hı.
Muharrem Coşkun olarak biz de 2010 yılınla 12 arasında 2 yıllık uğraşmamız sonucu bu ki kendileri de konuşuyor bu belgeselde.
Hı hı.
Yoldaki Çığır, Mehmet Akif Bey'in Sırat-ı Müstakim Sebilür Reşat gazetesinin anlattığımız 4 bölümlük TRT'de ekrana gelen bu belgeselimizde Mehmet Doğan Bey de konuşuyordu.
Hı hı. Hı
Ve bu belgesele TRT'de yayınlanmıştı. İşte 2013'ün yılın TV belgeseli ödülünü de Mehmet Doğan'ın elinden almıştım.
hı. Ne kadar güzel.
Onu da böyle göstereyim. Rahmetli Mehmet Doğan'ın
Ömürlük bir hatıra oldu değil mi?
<clears throat> Mehmet Doğan'ın başkanlığını yaptığı, şeref başkanlığını yaptığı Yazarlar Birliği takdim etmişti bu ödülü. Ve bu ödül her sene veriliyor. Neden veriliyor? Çünkü Türkiye'de <clears throat> bu ödül meselesi, ödüllendirme, taltif etme, başarıyı görme meselesi evet çok önemli ve bunu tırnak içinde karşı mahalle çok iyi yapıyor.
Motivasyonunu sağlayacak, evet. Kesinlikle.
Hatta belki de bize göre çok basit işler yapan insanlar bile taltif ediliyor. Neden?
Değil mi?
Cesaretlendiriliyor, öne açılıyor, şöhret yapılıyor.
Tabii ki.
Bizde ise maalesef biz biraz bu konularda cimriyiz. Bizim mahalle diyelim. Yani bir başarı, bir eser ortaya koyuyorsunuz, bir belgesel çekiyorsunuz, kitap üretiyorsunuz, bir buluş yapıyorsunuz.
Çok fazla.
Aman sende bundan ne olur anlayışı var. Bizim oğlaktan bir şey olmaz anlayışı var. Küçümsüyoruz. İşte Mehmet Doğan bunu da yıkmaya çalıştı.
Yıkmaya çalıştı ve altını da çizerek bu konuda gerçekten çok çok önemli bir konu.
Evet.
Teşekkür etmeyi unutur hale geldik maalesef bunlar unutulunca.
Kesinlikle. Yani. Ve şunu da söyleyeyim, dedim ya dervişhane bir yönü vardı.
Hı hı.
İstanbul'a mesela ben kendileriyle ilk televizyon programını 2009 yılında yaptım. Ki inşallah bugün yarın o yaptığımız programı YouTube kanalıma yükleyeceğim.
Ne kadar?
Çok kıymetli program olduğunu düşünüyorum kendisiyle yaptığımız o programın.
Hı hı.
<clears throat> Mesela İstanbul'a geldi. İstanbul'da Şey yoktu. Yani kalacak bir mekan yoktu.
Ha,
Biz misafir etmiştik.
ne güzel.
Misafirimiz olmuştu. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Oldukça mütevaziydi. Ve geçen yıl bu kitap çıktığında kendisini Kırmızı Masa, bizim Akit TV'deki yayınlanan Kırmızı Masa için davet ettim.
Hı.
Dedim ki Üstad, sizin hatıralarınızı dinlememiz gerekiyor. Kırmızı Masa.
Ya.
Dedi azizim, azizim diye konuşurdu.
Hı hı.
Azizim, sizin programınızı takdirle izliyorum ama ben Ankara'dayım malumunuz. İstanbul'a gelirsem size haber vereceğim dedi. Tam böyle bir Ağustos ayıydı. Ben yine senelik izindeydim.
Hı hı.
Hatta İstanbul dışına çıkmıştım. Kendileri aradılar. Dediler azizim ben İstanbul'dayım dedi. Yani eğer <clears throat> program yapacaksak yapabiliriz tarzı.
Hı.
Ama kaderin cilvesi, ben de İstanbul dışındaydım. Onda dönmesi gerekiyordu. Ve arkasından kış geçti. Ben tekrar kendilerini aradım. <clears throat> Biraz kendisinin rahatsız olduğunu öğrendim. İşte bu geçtiğimiz Nisan-Mayıs aylarında bir rahatsızlandı. <clears throat> Ve dostlarının tavsiyesine rağmen direniyordu hastaneye gitmemekte.
Evet.
Mehmet Akif'le ilgili özellikle İstiklal Marşı'nın kabul yıl döneminde.
Hı hı.
Mehmet Akif deyince zaten Üstad Mehmet Doğan da her şey dururdu. Yani o Mehmet Akif'i hakikaten aslında Mehmet Akif'in günümüzde yaşayan bir değişik versiyonuydu diyebiliriz.
Değil mi?
Bakın Mehmet Akif'i o kadar özümsemiş, o kadar karakterine meczetmişti ki Mehmet Akif'i hakikaten belki de Türkiye'de dört başı mamur kim anlatır veya kim yaşayışına yansıtır deseniz o Mehmet Doğan'ı diyebiliriz.
Değil mi?
Hem duruş olarak hem tefekkür, düşünce olarak hem karakter olarak. Mehmet Doğan bir kere en başta bizim medeniyetimizi çok iyi biliyordu, inancımızı çok iyi biliyordu, tarihimizi çok iyi çözmüştü ve yaşadığımız sıkıntıların kaynağını da biliyordu. Akifçe duruşun ne olduğunu biliyordu.
Değil mi?
Ve yaşayan bir Akif'ti sözünde durma noktasında ve şöhret için, makam için, mesela Mehmet Akif nasıl ki İstiklal Marşı için yazacağı para ödülünü elinin tersiyle itmişse, Mehmet Doğan da kendisine sunulan pek çok imkanı emin olun elin tersiyle itmiş birisidir.
Hı hı.
<clears throat> Ve <clears throat> bu belgesel nasıl çıktı biliyor musunuz?
Çok çok önemli.
Mehmet Doğan aslında bunun
Mimarı.
ateşleyicisi oldu.
<laughs> Ateşleyici.
Şöyle oldu. Daha da bundan sonra bir kitap daha gelecek benim <clears throat> Mehmet Akif'le ilgili kod adı İrtica 906. Mehmet Akif'e verilen kod adıdır.
Hı hı.
O devletin verdiği İrtica 906 kodu devletin Mehmet Akif.
906.
Bakın bakın.
Hı hı.
Bu devletin İstiklal Şairine verdiği resmi kod adıdır. İrtica 906 kodu. Bunun belgelerini ilk defa o kitapta neşrettik. Kendisiyle röportaj yapıyordum. Ankara'ya gitmiştim Yazarlar Birliği'ne.
Evet.
Dedi ki Mehmet Akif Bey vefat ettiğinde 27 Aralık 1936'da <clears throat> dönemin
Hı hı.
Tek parti şeflik rejimi İçişleri Bakanı İstanbul Üniversitesi ve İstanbul Valiliğine yazı gönderiyor. Devleti temsilen Mehmet Akif'in cenazesine kimse katılmasın yazısı. Bakın, devletin İstiklal şairi vefat etmiş bu milletin ki Mehmet Akif Bey milli mücadelenin manevi kahramanıdır.
İstiklal Marşı şairine. İstiklal şairi.
O İstanbul'dan Ankara Meclisi'ne katılarak kanaatleri değiştirmiştir. Milli mücadele konusundaki şüpheleri ortadan kaldırmıştır. Verdiği ateşli vaazlar cephelerde Sine Sebilü Reşat gazetesinin Sırat-ı Müstakim'den neşredilerek Mehmetçiğe cephelerde dağıtılmıştır.
Etkili olmuştur. Evet.
Ve bu millete, bu orduya, Mehmetçiğe İstiklal Marşı'nı armağan etmiştir. İşte böyle bir şair, bakın böyle bir şair yurdundan 11 yıl hasret yaşamıştır, yaşamak zorunda kalmıştır Mısır'da.
Bu ülkeye ve geleceğe de aynı şekilde, evet.
Türkiye'ye ölmek için 1936'da döndüğünde de kanser hastasıdır Mehmet Akif Bey. Ve vefat ettiğinde de bakın o dönemin rejimi, CHP rejimi, diktası, İstiklal şairinin cenazesine kimse katılmasın diye İstanbul Valiliği ve İstanbul Üniversitesi'ne yazı gönderiyor. Ve ben kendisine dedim ki üstad belgesi var mı bunun demiştim Mehmet Doğan abiye, rahmetliye.
Yazı gönderiyor.
Dedi ki bunun belgesini ben bulamadım demişti. İşte ben o belgenin peşine düşmüştüm. Yani Mehmet Doğan bunu söyleyince benim tek gayem bu belgeyi elde etmekti. Yani bu belge için 3-4 yıl uğraştım. İstanbul Üniversitesi İçişleri Bakanlığı çeşitli kurumlara yazılar yazdım. Ben bu belgeyi ararken Akif'le ilgili daha korkunç buzdağına tosladım. Meğer Akif devlet tarafından irtica 906 koduyla dosyalanmış, fişlenmiş. Akif'in safahatı 15 yıl yasaklanmış, basımı bu ülkeye sakıncalı kitap sayılmış. Akif'in peşine hafiyeler takılmış ve Akif tam bir irtica ve tehlikeli kişilik olarak takip edilmiş. Mehmet Akif Mısır'a da bundan dolayı, Mısır'da bile peşine aşanlar takılmış. Bütün belgelerden ortaya çıktı.
Oo.
Onun da tabii kitabını yazdık. Onun için Mehmet Doğan sağ olsun o kitapta, kitabımız da çıktığında yine Akif hassasiyetiyle bize teşekkür etmişti. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim neslimiz ve Türkiye'de okuyup yazan, İslami hassasiyet olan, <clears throat> düşüncenin ne demek olduğunu bilen ve bu milletin nereye doğru sürüklenmek istendiğini, aslında nerede olması gerektiğini çok iyi anlamış ve bunun mücadelesini vermiş bir abimizdi. Bakın bu kitap bana göre son kitaplarından birisi Mehmet Doğan 1932 Dini İnkılap Yılı kitabında Cumhuriyet'in nasıl ve nasıl kurulduğunu şöyle anlatıyor. Diyor ki Cumhuriyet'in ilanı bir rejim değişikliği şeklinde kalabilecekken ötesine geçilerek demokratik bir cumhuriyetin zemini yok edilmiş, asıl projenin icrasına girişilmiştir. Bu da ancak milletle onun maneviyatıyla zıtlaşmakla sürdürülebilmiştir. Milli mücadeleye Alem olan Kuvayi Milliye ruhu bir kenara bırakılmış, milletin değerler dünyasını tahrip eden inkılaplar peş peşe gelmiştir. Cumhuriyetin iktisadi ve sosyal gelişmeyi sağlayamaması, kalkınmada başarılı olamaması büyük ölçüde yönetimin milletle birlikte yürümesine mani olan inkılaplarda aranmalıdır. İnkılapların asıl hedefi dindir, İslam'dır. Rejimin dini hedef seçmesi halkta derin bir memnuniyetsizlik doğurmuştur. İşte o sıralar Türkiye'de ABD elçisi olarak bulunan John Grev'in tespiti. Şurası kesin ki İslamlığın bir kenara atılması halkın belki büyük bir çoğunluğunda özellikle Anadolu köylüsü arasında ezici derecede ağır vergilerden çok hoşnutsuzluk uyandırmıştır diye Cumhuriyeti ve ihaneti anlatıyor.
İfade ediyor.
Aslında yapılanın Cumhuriyetle alakasının olmadığını, milletle zıtlaşıldığı için de büyük sıkıntılar, milletin çünkü devletine sahip çıkmadığını, arada uçurum oluştuğunu anlatıyor. <clears throat> Lozan'ı da anlatışı çok muhteşem. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Mehmet Doğan'ı hem rahmetle anarken anlamamız gerektiğini. Nasıl ki Mehmet Akif sessiz yaşadı diyor ya, sessiz yaşadım kim beni nereden bilecektir?
Evet.
Ama Mehmet Akif Bey bakın asıl tesirini, asıl etkisini vefatından sonra göstermiştir. Ben şuna inanıyorum ki Üstad Mehmet Doğan da sessiz yaşadı.
Kesinlikle.
Belki bazıları bilmiyor ama Akif'in dediği gibi sessiz yaşadım kim beni nereden bilecektir dese de ama vefatından sonra ben öyle inanıyorum ki Mehmet Doğan daha iyi anlaşılacaktır ve onun eserleri daha iyi okunacaktır.
Cevabı.
Milli Eğitim Bakanlığımız, Kültür Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili kurumlarımız Mehmet Doğan'ın eserlerine sahip çıkacaktır. Ve bunlar okullarımızda, kütüphanelerde çocuklarımıza anlatılacak, okuma parçalarına yerleştirilecek ve bizim medyamızda Mehmet Doğan daha çok konuşulacak.
Kesinlikle. Şimdi Muharrem Bey, ben şuna dönmek istiyorum biraz. Kamus, <clears throat> yani özellikle Türkçe dile olan düşkünlüğü Büyük Türkçe Sözlük adı altında benim çocukluğumda da gençliğimde de eğitimimde de çok büyük faydası olan bir eser olarak karşıma çıktı. Sadece kelimenin anlamını anlatan bir nokta değildi aslında o. Yani geçmişten günümüze gelen kelime çoğunluğunu hafızamıza kazımasına sebep olan bir eser aslında. Kendimizi ifade edebilmemiz, işte geleceğe taşıyabilmemiz ve Türkçenin kendi özünü koruyan bir noktaya taşıması Mehmet Doğan'ın vasıtasıyla oldu aslında. Şimdi bugün günümüze geldiğimizde bu Türkçe yetmezliği nereye evrilecek? Türkçe nereye kadar bozulmaya devam edecek? Ve bozulmaması için neler yapılması lazım?
Evet, yani kesinlikle Mehmet Doğan'ın bir Türkçe sevdalısı ve bunun mücadelesini veren bir kişi olduğunu burada vurgulamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bakın Osmanlı'nın tarih sahnesinden çekilmesi, Mehmet Doğan'a göre durdurulması, Osmanlı medeniyetinin durdurulması der o.
Hı hı.
Durdurulması ve Cumhuriyet'in ilanı sürecinde o 19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başı diyelim, Bu sırada bizim Türkçemiz o kadar zengin ki 20-25, bakın o kadar ki yani 200-300 bin kelime haznesi var ve enfes, yani pek çok şey şairane ifade ediyorsunuz.
Çok.
Yazılan eserlere bakın. O bakın bizim Cumhuriyet'in Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş kuşağına, yani Ömer Seyfettin'inden tutun
Değil mi? Gibi.
işte Halide Edip Adıvar'a kadar bizim o ilk dönem isimlere bakın.
Hı hı. Yazar.
Kemal Tahir aynı şekilde, Orhan Kemal.
Evet. Orhan Kemal.
Yani bunlar hem Cumhuriyet aydını olarak bilinir hem de Osmanlı'nın son demi, yani o geçiş döneminin aydınlarıdır.
Hem Osman son demi olarak. Evet.
Eserlerindeki akıcılığı bugün Cumhuriyet döneminde hiçbir edebiyatçı yakalayamıyor. Ve bizim bugün en saygın romancılarımızdan Orhan Pamuk'a selam olsun.
Maalesef. Pamuk.
Yani o bile yavan kalıyor yani birçoklarının yanında.
O ifadelerin içerisinde evet.
Yoksa oradan Orhan Pamuk'u eleştirmek falan derdine değilim.
Pamuk. Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim.
Kesinlikle.
Bakın o zengin Türkçe kelime haznemiz bugün geldiğimizde 20 binin altına düşmüş durumda. Ve gençliğimiz, bırakın 20 bini, 200 kelimeyle konuşuyor.
Değil mi?
Sadece gençliğimiz değil.
Hiç ifade yok.
Ya bizim meslektaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız, siyasetçilerin konuştuğu kelimelere bak.
Kesinlikle.
Aynen, he, kanka, aynen öyle.
He. Kötü sözle, kötü seslerle konuşmaya başladık, evet.
Yani ve absürt absürt ifadeler. Yani öyle bir hızlı yozlaşma yaşıyoruz ki Mehmet Doğan'ın da şikayet ettiği buydu. Bugün yaşayan dede ile torun arasında bile bir anlaşmazlık var. Yani torun dedesini anlamıyor.
İfade eksikliği oluyor, evet.
Dede de torunun o uyduruk yeni çıkan sosyal medyada kaptığı kelimeyi anlamakta güçlük çekiyor.
Türedi kelimelerle, evet.
<clears throat> Bu böyle gitmez.
Hayati inancı da alalım burada. Şöyle, bütün duyguları ifade eden tek bir kelimeye topladık diyor. Hüzün, keder, gam, gussa, hepsini tek bir kelimeye topladık diyor. 22 tane sayıyor. Stres.
Evet.
Yani gel de strese girme diyor hatta bu bozulmanın karşısında.
Yani mesela <clears throat> hakikaten de <clears throat> yürekle kalp nedir? Hani şey diyor ya, yani sanıyorum Muharrem Ergin veya yine Nurettin Topçu, hani hoca diyor ki işte yani hakikat yerine gerçek desek ne olur, ne kaybederiz diyor ya, hakikati kaybederiz, hakikati.
İkisi aynı şey mi? <laughs> Hakikati. Aynen.
Yani biz hakikati kaybediyoruz.
Doğru.
Belki bunun farkında değil. Yani bugün bir dilekçe arzu halin karşılığı olamaz.
Kesinlikle.
Yani kalp dediğiniz şey, kalp, yürek, aşk. Yani bazı şeyler gerçekten de mesela İngilizce'de karşılığını da bulamıyorsunuz. Bizim o kadar güzel deyimlerimiz var ki bugün Türk Dil Kurumu'na da buradan seslenelim.
Kesinlikle bozulmuş bir nokta. Evet. TDK.
Bazı asırlardır damıtılmış, bakın 1000 yıl, 2000 yıldır bizim öz Türkçemize mal olmuş deyimler var, ifadeler var, atasözleri var. Sırf bugün belli çok azınlık bir kesimin linçi ve kampanyaları sonucu efendim burada eril dil var, burada işte ayrımcı dil var, burada şu dil var, bunları çıkaralım, bu olmaz baskısıyla çıkarıyoruz ya, değiştiriyoruz.
Kutuplaştıran. Evet. Evet.
Yani bunu değiştirmeye gerek yok kardeşim. Bu artık tarihe mal olmuş, bu millet bunu kullanmış, binlerce yıl kullanmış. Sen bunu bugün bozamazsın artık. Ha tamam, bundan sonra kullanmayabilirsin, kullanmaya istemiyor kullanmasın.
Aslında buna itiraz kutuplaştırmıyor mu? Yani dile itiraz insanları kutuplaştırmıyor mu?
Bakın dil hakikaten de o kadar önemli ki dil, din, kültür, tarih hepsi birbiriyle iç içedir.
İç içe.
Ve bunların birini siz zayıflattınız veya ortadan kaldırdığınız zaman bu domino etkisiyle hepsini etkileyecektir. Biz <clears throat> hepsini zayıflatacaktır.
Kesinlikle.
Yani dolayısıyla siz burada dili çürüttüğünüz zaman bir lisan ayrı, dil ayrı. Bakın burada şimdi günümüzde hepsi karıştırılıyor.
Kesinlikle. Çok önemli bir noktadasınız şu anda, evet.
<clears throat> Yani geldiğimiz noktada ne yaptık? Dilimiz yozlaşıyor. Bununla birlikte aslında bu dil, din üslubu, kavramları birbirine geçmiş durumda, meclis olmuş durumda. <clears throat> Çürütüyoruz, mahvediyoruz. Tarihi de burada kopuşa uğratıyoruz.
Koptuk. Tamamen koptuk. Tarihimiz.
Dolayısıyla bizim o Mehmet Doğan'ın işte Büyük Kamus mesela, değil mi? Büyük Türkçe Sözlük.
Değil mi? Değil mi?
Oradaki kelimeler belki de Şemsettin Sami'den sonra yazılmış. Bana göre en kapsamlı sözlüktür.
Kesinlikle.
Onu da bütün kütüphanelerimizde aynı şekilde okullarda. Ya düşünün, böyle bir adam yani Türkçe için emek vermiş ve pek çok eseri kazandırmış. Bunun mücadelenin Yazarlar Birliği'ni kurmuş, pek çok yazara öncülük etmiş. RTÜK'te üyelik yapmış. Yani bu memleketin düşüncesine, medeniyetine, diline, kültürüne hizmet etmiş bir insan bile bu ülkede hakkında davalar açıldı, linç edildi, aşağılandı, dışlandı, susturulmaya çalıştı Mehmet Doğan. Bakın bunları da konuşmak lazım. Yani Mehmet Doğan'a bedel ödetilmeye çalışıldı.
Kesinlikle.
Bizim grubun gazetesi Yeni Akit'te yazılar yazdı. Pek çok davayla karşı karşıya kaldı. Onun dediği, işaret ettiği pek çok şey daha sonra hakikaten ortaya çıktı. Hakikaten kaderin cilvesidir. Örneğin onbaşı olamayacakların general olduğu ülke diye yazı yazdı.
Evet. <laughs>
300'den fazla general dava açtı. O generaller, ona dava açan generallerin birçoğu hakikaten rütbeleri bir gün, bugün söküldü ve onbaşı bile olamaz duruma geldiler.
Onbaşı bile olamadı diyorsun. <laughs> Olamadı. Değil mi?
Ve çünkü haklıydı. Anlatmak istediği, neyi vurguladığı belliydi.
Kesinlikle. Burada şuna da dikkat çekmekte fayda var sanıyorum.
Eskiden askeri darbelerle, işte cuntalarla, güçle, baskıyla yapılan bu engelleme bugün sosyal medya cuntası diyebileceğimiz noktayla unutulmaya gitti. Bir TikToker, bir fenomen kadar bu değerli isimler ön plana alınmıyor. İşte gençlerin aslında burada kendilerine verecekleri değer, geçmişteki değerleri kendilerine yüklemek değil mi?
Kesinlikle işte burada ne öne çıkıyor?
Milli eğitim, <laughs> aile,
Burada ailede öne çıkıyor, okulda öne çıkıyor, medyada aynı şekilde.
değil mi? Tabii.
Bugün mesela ben iddia ediyorum, tamam karşı mahalleyi bir tarafa bıraktım.
Biz ya
Bizim mahallede bile kaç kişi Mehmet Doğan'ın Batılılaşma İhanetini, işte buradaki masamdaki yeni çıkan Dini İnkılap ile 1932'yi, yine diğer eserlerini veya Türkçe Kamus kaç kişinin kütüphanesinde vardır.
batılılaşma var, bunlar, bu yok bende. <laughs> Almak lazım, evet.
Ama mutlaka şunu demek istiyorum. Bizim <clears throat> tarihimizde gerçekten okuyan, yazan ve kendini menfaate kaptırmadan hakikati seslendiren, söyleyen aydınımız o kadar azaldı ki bir bir azalıyor. Ve bunların kıymetini bizim bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Onun için Mehmet Doğan o bakın bu kadar eser üretmiş, bu kadar imkan eline geçmiş ama ya Mehmet Doğan'ı bir yakından da görün, görüntülerde de görüyorsunuz.
Sufi, evet. Değil mi?
Yani hayatında kravat takmamış bir adam.
Mütevazılığı, değil mi?
Yani ha tamam diyeceksiniz ki bu belki batılılaşma ihanetini yazmış bir insan olarak bir duruşu da gösterebilir.
Evet.
Ama giydiği gömleğe bakın. Aynı gömleği 10 sene sonra görebilirdiniz Mehmet Doğan'ın sırtında.
İşte elitlik burada başlıyor aslında.
Evet. Yani sade, mütevazi, dervişhane, o olmasa bu olmasa değil.
Elitlik burada başlıyor.
Yani bu kadar sade yaşayan, mütevazi yaşayan, o olmazsa bu olmazsa bunun polemiğini yapmayan, kendi halinde ama üreten, ama yetiştiren, ama vakıf açan, vakıf insanı.
Değil mi?
Ben inanıyorum sessiz yaşadı ama Akif gibi o hayatını anlatmaya çalıştı Mehmet Akif gibi, ikisine de rahmet olsun.
Hı hı. Amin.
Ki onun dergahına, Taceddin dergahına defnediliyor.
Hı hı.
Oradan son yolculuğuna uğurlanacak, defnediliyor. Onun gibi asıl tesirini Mehmet Doğan da inşallah eserleriyle, görüşleriyle bundan sonra yapacak.
Evet.
Ben kendisiyle yaptığım birkaç özel röportajı ve programı YouTube kanalıma yüklüyorum.
Tabii ki.
Onları da bakın izlemelerini izleyicilerimize tavsiye ediyorum. Özellikle de Batılılaşma İhanetini mutlaka okumalarını tavsiye ediyorum.
Mutlaka okumak gerekiyor. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şu bir gerçek ki Mehmet Doğan gibi sessiz yaşayanlar, sessiz çığlıkları geleceğe mutlaka duyurulacaktır diyelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar rahmet olsun.
Çok sağ olun. Amin. Evet değerli izleyiciler, saat başında birlikteyiz.